Akreplere geldiğimizde akrepler de fena değil görünüm olarak. Jüpiter'den de güzel destek alıyor. Su elementinin bir koruyuculuğu söz konusu. Çevre değişimi daha minimalize olmuş bir eğilim insanlar noktasında. Kendi hobilerinize yönelme, çoluğu çocuğu olan akrepler için güzel gelişmeler, yine bir hamilelik habercisi olabilir. Bir ilişki başlangıcını da verebilir belirgin bir şekilde ya da başlamış olan bir ilişkideki dengeyi bulma şeklinde kendisini gösterebilir. E, spekülatif işlerle uğraşan akrepler daha avantajlı bir durumda. Aynı zamanda yurt dışı bazlı herhangi bir işiniz varsa burada da olumlu sonuçlar alabileceğiniz bir e, süreç dahilindesiniz. Biraz uykusuzluk yapabilir ya da biraz hantallık yapabilir. E, günlük akışınızı yavaşlatabilir bu tutulmalar. Orada da e, kendi üzerinize düşen yine aynı şekilde çabayı yerine getirmeniz gerekliliğini vurgulayan bir tutulmadan söz